Yeni bir sezona da e, başlıyoruz. Yaklaşık on beş gün önce e, Soma'mızda, kendi tesislerimizde toplanıp antrenmanlara başladık. Geçen yılı, daha doğrusu geçtiğimiz son iki yılı bizler açısından, kulübümüz açısından son derece güzel ve iyi geçti. İnşallah bu sezonda yine e, yakaladığımız bu ivmeyi daha da yukarı çıkararak devam ettirmek istiyoruz. Tabii ki e, uzun yıllar sonra yeniden e, Soma'mız ikinci lige çıktı. Bu da önemli. E, uzun yıllar önce Soma Linyit ikinci ligdeydi ve şimdi yeniden Somaspor'umuz ikinci ligde. Bunlar tabii çok önemli bir e, şehrimiz için, ilçemiz için çok önemli e, şeyler, başarılar. Önemli olan tabii e, buraya çıktık, önemli bir iş yaptık ama bundan sonra uzun yıllar buralarda ve daha üst liglerde kalmak, artık geriye değil öne bakmamız gereken zamanlar var önümüzde. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu e, fikstür çekildi bugün bildiğiniz gibi. Daha önce gruplarımız da belli olmuştu. E, zor bir gruba düştüğümüzü biliyoruz ama zorluk sahada veya kolaylık sahada olur, kağıt üzerinde değil. Bunlar sadece kağıt üzerindeki zorluklar. Rakiplerimizin yaptığı çok e, fazla sayıda transfer ve harcadığı paralar, limitler maalesef böyle bir algıyı oluşturuyor. Bu da normal, doğal bir şey. Zor bir gruba düşmemiz. Bunun e, güzel ve önemli yanları da var. Çok sayıda fazla iyi takımın bir grupta olması herkesin herkesten puan alacağı anlamına da geliyor. Kopmaların zor olacağı bir grup olduğu anlamına da geliyor. Bu açıdan biz işin iyi tarafından bakarak devam etmek istiyoruz. Fikstürümüz de dediğim gibi bugün çekildi ve tüm maçları oynayacağız. Biz tüm rakiplerimizle oynayacağız zaten. Önce ya da sonra olmasının çok büyük bir önemi yok. Başlangıçtaki fikstürün kolay ve zorluğu diye bir şey de yok. Tekrar ediyorum, kolaylaştıran ve zorlaştıran, kolaylaştıracak ve zorlaştıracak olan bizleriz. Bizlerin sahadaki performansı bunun bunu belirleyecek. O yüzden aynı ciddiyette hazırlanmaya devam ediyoruz. Hazırlık maçlarına başladık. Erken de biraz başladık. Çünkü yeni bir takım kurduk. Birçok oyuncumuz gitti geçen yıldan. Maddi şartlardan dolayı birçok oyuncumuzla ayrılmak zorunda kaldık. Sonuçta bu takımı oluştururken bütçemizin e, sınırları bizim için belirleyici oldu. Tabii ki ben bir mevki için beş oyuncu, altı oyuncu listeliyorum. Ama birinci sıradakini değil de belki altıncı sıradakini almak zorunda kaldık. Neden? E, çünkü bütçemiz böyle. Biz buna göre davranmak zorundayız. E, ayaklarımızı da yorgana göre uzatmak durumundayız. O yüzden e, taraftarımızın belki e, oyuncu, isim oyuncu anlamında beklentisi olmuş olabilir ama bizim kulüp böyle bir kulüp değil. Biz üç yıl önce geldiğimizde de aynı şeyleri söyledik. Somaspor'u böyle bir kulüp haline, e, hedefi olan oyuncuların gelip yetiştiği ve buradan gittiği bir takım haline getirmekti amacımız. Çünkü bütçelerimiz buna el veriyor. Biz buna göre davranmak zorundayız. Kulübü borçlandırmadan, zor duruma sokmadan e, sürdürülebilir bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Çok şükür iki yıldır bu hale getirdik. İnşallah bu yılda buna devam edeceğiz.
Çok yetenekli genç oyuncular aldık. Bal Ligi'nden aldık, üçüncü Lig'den aldık, U on dokuzlardan aldık ama yetenekli oyuncular aldık. İkinci Lig'den de bize katkı sunacak bir iki arkadaşımızı aldık. Bir de forvet hattına transferimizi yapıp büyük ihtimalle transferi de bitirmiş olacağız. Dediğim gibi hazırlık maçlarına başladık. Menemen'le oynadık, Altınordu'yla oynadık. İşte e, yarın da Göztepe'yle oynayacağız. Göztepe bize bir maç teklifinde bulundu. E, bu tabii bizler takımımız için, oyuncularımız için e, iyi bir fırsat. Belki yorucu oluyor ama ona rağmen kabul ettik. Dün maç oynamamıza rağmen yarınki Göztepe maçını da kabul ettik. Takımlar bizle oynamak istedi. İyi takımlar olduğu için de oyuncularımızın o seviyede takımlarla oynamasından ben mutlu olurum. Onların o, o sahneye, o arenaya çıkmaları da bizim için önemli. Onlarla da oynayacağız e, maçımızı. Cumartesi de Akhisarspor'la burada oynayıp buradaki kampımızı tamamlayıp ayın üçünde de Bolu'ya geçeceğiz ve orada çalışmalarımıza devam edeceğiz. İnşallah yine geçen yıllar, evveli yıl olduğu gibi, bu geçen iki yılda olduğu gibi yüksek tempoda top oynayan, bir sistem takımı e, havasında top oynayan, zaten bizi buraya getiren sistem takımı olmamız, oyuncu takımı değil, sistem takımı olmamız çok önemli. Bu iki yıllık süre içinde birçok sirkülasyon oldu, birçok oyuncumuz gitti geldi. Ama takım ve sistem hala aynı duruyor ve bizi bu bir yere taşıdı. Bundan vazgeçmeden aynı düzen içinde kalarak taraftarımızın da e, açıldığı ve taraf yüzde elli taraftarımızın alınacağını da düşünürsek onlarla beraber çok daha keyifli maçlar oynayıp heyecan ve zevk e, seviyesi yüksek maçlar oynayıp ama tabii ki hedef neyse, e, en yukarısı neyse o hedefi de zorlayarak elimizden gelen tüm çabayı göstererek bunu yapmaya çalışacağız. Tabii ne olur ne biter hep beraber göreceğiz. İnşallah bizim adımıza çok iyi bir sezon olur.